Amasya Milletvekili Reşat Karagöz.
Teşekkürler Sayın Başkan. Asbest başta kanser olmak üzere çeşitli hastalıklara yol açtığı için iki bin on yılında ilgili yönetmelikte yasaklandı. Ancak on dört yıldır ülkemizin pek çok köy ve kasabasında olduğu gibi Taşova ilçemize bağlı Uluköy'de yıllardır değiştirilmeyi bekleyen on üç kilometre asbestli boru hattı bulunmaktadır. Yaklaşık on gün önce eskimiş asbestli su hattında bir kaçak meydana gelmesi sonucu maalesef Uluköy sakinleri susuz kalmış durumdalar. Köy muhtarımız sorunun çözümü noktasında İl Özel İdaresi başta olmak üzere köy destek kaymakamlığa yapmış olduğu müracaatlar maalesef sonuç getirmemiştir. Uluköy'de yaklaşık bin civarında büyükbaş hayvan, ekili tarlalar ve bahçeler, susuzluk karşısında çaresiz kalan altı yüz hanenin kişisel temizlik problemleri her geçen gün artmaktadır. Uluköy su hattı başta olmak üzere tüm asbestli su hatları ivedilikle değiştirilmeli, vatandaşların temiz su sorunu bir an evvel çözülmelidir. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.